Merhaba, ben diş hekimi Cennet Tuncer Çelik. Bugün sizlerle diş taşı temizliği ve diş taşı temizliğinin hastalar üzerindeki sonraki süreçteki etkisinden bahsedeceğim. Diş taşı nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. Gün içinde beslendiğimiz gıdalarda, yediğimiz yiyeceklerle, içtiğimiz içeceklerle, çay kahve tüketimiyle beraber tabii ki de dişlerin üzerinde bir miktar birikmeler, tortulanmalar olabiliyor. Peki bunlar nasıl oluşuyor? Uzun süre ağız bakımına dikkat etmemişsek, diş ipi kullanmamışsak, arayüz fırçaları kullanmamışsak, gargaralar yapmamışsak genelde hastalarımız bir süreçten sonra hocam diş taşım var, hocam burası renklendi diye bu tarz şikayetlerle bize gelebiliyor. Sadece estetik olarak değil, görüntü olarak değil, diş etinde enflamasyon başlangıcıyla hocam diş etlerimde ağrı var, diş etlerim acıyor ya da diş fırçasını dokundurduğum anda kanıyor, kanamalarım var şeklinde bize semptomlarla, bulgularla geliyorlar. Dental plak dediğimiz şey aslında diş taşının başlangıç oluşum aşaması. Nasıl oluyor? Gün içinde yiyecekleri tüketiyoruz, fırçalamıyoruz. Sonrasında zamanla elementlerle ve bakterilerin salgıladığı asitlerle beraber o yiyecek artıkları katılaşmaya başlıyor ve orada sert bir eklenti halini alıyor. Diş taşı temizliği dediğimiz olay da aslında bu eklentilerin ağız içerisinden özel aletlerle çıkartılması. Diş taşı temizliğinin yapıldığı aşamada hastalara bilgilendirmeleri yapıyoruz. İlk üç beş gün tabii ki de hassasiyetiniz olabilir. Diş etinizde kanamalar olabilir. Ona göre diş fırçaları, diş macunları ve gerekirse gargara, ağrı kesici öneriyoruz hastaya. Diş taşı eliminasyonundan sonra hastalara diyoruz ki altı ayda bir lütfen bu tedaviyi tekrarlaştırın. Diş fırçalamanıza özen gösterin, ağız hijyeninize özen gösterin. Sonrasında diş taşı temizliğimizden sonra ne yapıyoruz? Polisaj dediğimiz ufak bir ton da olsa hem renk açan hem de parlatma işlemini yapıyoruz. Bu nedir? Diş eti üzerinde ya da diş üzerinde, direkt kron üzerinde meydana gelen diş taşlarının sebep olduğu eklentilerin, kahve lekelerinin, çay lekelerinin uzaklaştırılması işlemi. Hastalar bu işlemi yaptırdıktan sonra ağız hijyenine, gargarasına özenli bir şekilde devam ettiği sürece altı ay boyunca bu tedavimiz başarılı bir sonuç veriyor. Her altı ayda bir tekrarlatmalarını öneriyoruz hastalara.